Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubeyazıt Kardelen Düğün Salonu. Şu gördüğünüz gibi şu anda e, Kardelen Düğün Salonu'ndaki olan e, yemek hazırlanmış. Şu anda Emre Usta e, dile getirecek.
Evet Vedat Bey, hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Merhabalar.
Buyurun.
Burak, açar mısınız? Evet, hayırlısıyla bugün Kardelen Düğün Salonu, Kardelen Yemek Organizasyonu ekibimizle bugün Turgay Turan Beyefendinin kardeşinin yemek törenindeyiz. Evet, görüyorsunuz şu an meşhur pilavımız.
Doğu Beyazıt'ta ilk defa patates verildi değil mi?
Evet.
Yani bir yoğurt yerinden verildi.
İstek üzerine
Önceden turşu muydu?
turşu veriliyordu. Şimdi menüyü değiştirdik. Çoban salata, patates kızartması, kavurma, olmazsa olmazımız meşhur kavurmamız.
Evet.
Menü böyle yani istek üzerine her türlü organizasyonda yapıyoruz, yani sıkıntı yok.
Çok güzel arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Ee, bu kaç kişilik et yapmışsınız?
Evet.
iki bin kişilik Vedat Bey.
Ee, ben
iki bin kişilik yemeğimiz şu an hazır. Kavurmamız, patates kızartmamız, pilavımız. Evet Vedat Bey, şöyle, şimdi menümüzü sizlere takdim ediyoruz.
Bu toplam iki bin kişi midir bu yemek?
Evet, iki bin kişilik yemek yapmışız.
Maşallah.
Evet, hayırlısıyla.
iki bin davetli var. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Şimdi menümüzü nasıl hizmete sunuyoruz?
Şu anda e, doldurmaya başladılar. Bu iki bin, evet.
Bunu sizlere takdim edelim. Ben ve Barış Usta ekibimiz olarak hizmetinizdeyiz. Ağrı Doğubeyazıt Kardelen Düğün Salonu, Kardelen Yemek Organizasyonu.
Ee, salata da ortasından koyuluyor.
Evet. Tabii onu da masa ortasına bırakıyoruz. Evet Barış Usta.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
İlk önce masa üzerine e, salatamız, servisimiz açılıyor. Sonra menümüzü bu şekilde hizmete sunuyoruz. Afiyet olsun diyoruz. Vedat Bey'e de teşekkür ediyoruz. Ağrı Doğubeyazıt Kardelen Düğün Salonu, Kardelen Yemek Organizasyonu. Aynı zamanda dışarı düğün salonlarına da hizmetimiz mevcuttur. Köşk Yemek firması olarak Barış Usta, Kenan Usta, Emre Usta olarak hizmetinizdeyiz. Hizmet bizden, tercih sizden.
Eğer istediği zaman sen iletişim numarasını söyleyebilir miyim sana zahmet?
İletişim numaramız sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz kırk elli sekiz elli. Emre Usta ile iletişime geçebilirsiniz. Mutluluklar dileriz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olsun arkadaşlar. Barış Bey, konuşacak mısınız?
Vedat Bey, Emre Usta'ya katılıyorum. Gördüğünüz gibi kalite tesadüf değildir. otuz beş kişilik ekibimizle yemek organizasyonu yapmaktayız. Çiftlerimize mutluluklar dileriz. Size de teşekkür ederiz muhtarım.
Teşekkürler, sağ olasın. İletişim numarası söyledin mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, Doğubeyazıt Kardelen Düğün Salonu'nda hepinize selamlar. Hayırlı akşamlar.
Vedat Bey.